Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Selamlar dostlar, bugün yıllar sonra serisinin yeni oyunuyla karşınızdayım. Bugün Ben ten'in o meşhur böyle bir kovalamacılı, vurmacılı, patlatmalı bir oyunu vardı. Onu bir oynayalım diyorum. Hep beraber zaten bir eskileri yad ederiz bu ma- maksatla. Bakalım, bakalım nasıldı. Deli dönüyor. Ben ten gerçi hep saldırıyor, okey tamam. Bir köpek işlevsiz galiba. Devam ki. Devam ki baba. Devam ki. Bak devam. Aç yolu bana, aç aç aç. Sen bir yat aşağı. Sen bir yat aşağı, devam ki kardeşim. Hadi oğlum ben ten devam. Hemen bir ateş topu tarzı. Yürü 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 yürü. Tekrar insancıl mod. Ne diyor? Burada mayınlar var diyor. Carçurt. Mayınları hemen bir tespit edelim. Mayına da kafadan girdik ama sıkıntı yok. Sıkıntı. Ne bir mayın. Bak burada mayın varsa anana söverim ama, tamam mı? Yabani köpek ha. Aa canım gitti. Bu tatlı hoş bir durum değil. Sıkıntı yok ama, sıkıntı yok. Ha, buradan canı fulluyormuşuz zaten direkt. Koş baba. Smoke artı önemli, koş. Koş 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 koş. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Aldım ama. Tekrardan insancıl mod. Hadi oğlum Ben Tennyson. Köpeğe dönüş. Zıplama sesi bir tık hoş değil ama yani bunu da belirteyim. Boss fight'a geldik. Gönder gelsin kardeşim, ne geliyor? Bu ne yapıyor şimdi? Büyüdü müyüdü bir şeyler yapıyor terbiyesiz herif. Aa canım gitti. Ya abicim bunu olma. Tamam insan ol, zıpla baba, zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Ateş topuyla şöyle bir kafasına, tamam kaç. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok bu çakalla. Zıplamaya devam baba. Zıpla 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 zıpla. Bunun taktiği bu galiba. Zıplayıp zıplayıp duracağız bundan kaçmak için. Al sana iki tane de. E, yine boşa gitti. O zaman seni... Abi ben aşağı indiğimde hemen yürümeye başladım ama en uyuz olduğum şey. Ateş topu olursam... Tamam, kaçmanın vakti geldi. Zıpla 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 zıpla. Gel oğlum fare gel. Fareye de yenilmeyiz yani baba, rahat ol.
Zıng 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 zıng. Allah. Allah dönüş. Zıpla, zıpla, zıplama yani. Zıpla, zıpla, zıpla. Ateş topu tarzı. Zıng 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 zıng, yat aşağı. Yat aşağı, beni uğraştırma hadi. Yat, tek kaybol. Oğlum bak ölmeyeyim. Lan. Ne oluyor? Bu ne? Lan ne oluyor? Back diyor. Tamam back kardeşim, sıkıntı yok. Dön abim. Tamam, can yok ama. Ay Windows lisansının da anasın. Aa oğlum ruhu kovalıyor. Ananı satayım. Lan o da mı ölecek peşimden? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alttan gideceğiz galiba. Lavuğun bizi yakalamaması lazım galiba. Aynen, onun bizi yakalamaması lazım da kaçarım, sıkıntı yok. Ay. Hadi oğlum. Ben ten oğlum hadi. Hadi oğlum. Ananı satayım. Kaç. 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 Kaç oğlum, benden kaç. Vallahi bir yerlere girdik ama. Hayırlısı be. Random koşuyorum sadece. Ustad beni yukarı bir an önce. Bir tanesini inceden değdik. Sıkıntı yok ama. Sıkıntı yok. Fare beni yakalayamazsın kardeşim. Bırak peşim, beni yakalayamazsın kardeşim. Allah. Hop, tesisatçı arabamıza biniyoruz kardeşim buradan hızlıca. Ne lan ne? Aha. He, yine fare oldu galiba. Öyle mi? Suma kart toplamışsın diyor biraz. Level iki. Ha, bu aynı yer farklı bir şeyle galiba tekrar savaşacağız herhalde. O tarz bir şey istiyor bizden de. Yo, aynı yer değilmiş. Neyse ufak bir çaplı bir oynayayım sonra ben uzar. Şu dakikada bu şeye geliriz. Ya bu şey çok tutuyor adamı ya. Kardeşim insan ol insan. Lan insan olsana. Oyun bir tık sıkıntılı olsun. İnsan olmuyor kardeşim. Kaldı köpekte. Baga girdi. Olur öyle şeyler diyelim. Vallahi insan olmuyor arkadaşlar. Basılı kaldım. Kaldı böyle. Bir köpek olduk. Başımıza çık şuradan. Dalmıyor mu kardeşim? Bu niye köpekte takılı kaldı? Ne oluyor bu oyunu usta?
Ne oluyor anasını satayım? Ne oluyor? Ta anasının nikahı. Lan insan olduk, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İnsan olduk, sıkıntı yok. Böyle bir bug oldu daha demin anlamadığımız ama olsun, sıkıntı yok. Bak çık şuradan. Adamın canını sıkma. Ya yine köpek olacağım. Yine aynı terane olur. Oğlum tuş çalışmıyor. Oğlum Z niye çalışmıyor? Alo. Evet, tuşu bozduk arkadaşlar galiba. Sıkıntı yok ama. Ben ten halimde de şurayı bitireyim. Şurayı bitireyim. Ee. Güzel. Oyunu da bozduk arkadaşlar. Sağlık olsun. Bozuldu mu? Ne oldu? Aha. Yok abi, ben hiçbir şekilde. Bir dakika. Harika. Tuşlar takılı kalıyor. Neyse gel ama. Sıkıntı yok. Oyun bozuldu, sıkıntı yok kardeşim. Oyun bozuldu, sıkıntı yok ama. Sıkıntı yok baba. Ne yapıyorsun lan? Uzaylı muzaylı da olamıyoruz. Tuşlar takıldı. Abi oyunu bir tık bozduk. Sağlık olsun, sağlık olsun. Bizim bizim cenabetliğimiz bitmez. Öl de kurtulayım. Aynen. Öl öl. Allah için öl. Öl la. Evet arkadaşlar, oyunu bozduk istemeden de olsa olabilir. Evet arkadaşlar, oyunu bozduk istemsizce. Sağlık olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ee, siz tekrardan deneyebilirsiniz Ben ten'i. Arkadaşlar dikkat edin kendinize. Cici bakın, yeni videolarla ben geleceğim. Bu videoda habire bir sıkıntılar, oyunda bir sıkıntı oldu ama bilmiyorum. Beşinci kere falan bu arada oynuyorum. Belki de on olmuştur, bilmiyorum. Bazen sıkıntı yaşıyordum da zaten bilmiyorum. Belki bana özeldir, belki sizde olmaz. Neyse, hadi Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın, görüşürüz.